Bugün size motivasyonunuz olmadığında bile nasıl ilerleyebileceğinizi, disiplinle nasıl yol alabileceğinizi anlatacağım. Herkese merhaba. Bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Motivasyon. Bazı günlerde yataktan kalkmakta bile çok zorlanırız. Oysa ki yapmamız gereken birçok görev vardır. Ama hiçbir şey yapmak istemeyiz. Hedeflerimiz, planlarımız, programlarımız gözümüzde büyür. Ama işin gerçeği şu ki motivasyon her zaman gelmez. Yani harekete geçmek için motive olmayı beklemek çok sürdürülebilir bir bakış açısı değil. Ve motivasyonun gelmesini beklemek bizi durduran büyük bir hata maalesef. Bugün size motivasyonunuz olmadığında bile nasıl ilerleyebileceğinizi, disiplinle nasıl yol alabileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Motivasyonumuz neden kaybolur? Şöyle ki, aslında motivasyonumuzu kaybettiğimizde genellikle kendimizi suçluyoruz. Neden enerjim yok? Neden keyfim yok? Neden bu şeyi çok istesem bile yapamıyorum? Neden yataktan kalkamıyorum? Tarzında. Ama motivasyonun azalmasının birçok nedeni var aslında. Birinci olarak stres ve yorgunluk var. Bu noktada zihnimizin ve bedenimizin toparlanmaya, dinlenmeye ihtiyacı oluyor ve motivasyon yok oluyor maalesef ki. Ve burada aslında kendimizi suçlamamız çok yersiz olacaktır. Çünkü dinlenmemiz gerektiğinde dinlenmeyi bilmeliyiz yola devam edebilmek için. Diğer bir maddemiz kendimize çok baskı yapmak. Yine kendimize çok baskı yaptığımızda motivasyonumuz tükeniyor. Yine dinlenmeyi bilmek gerekir. Üçüncü maddemiz korkular ve belirsizlik. Yeni bir adım atarken içten içe korkularımız motivasyonumuzu bastırıyor. Harekete geçmekte zorlanıyoruz. Genellikle motivasyonumuz düştüğünde kendimize kızarız. Yine erteledim, yine yapmadım. Ama fark ettim ki motivasyon kalıcı bir şey değil. Geliyor ve gidiyor. Para gibi. <laughs> Bu yüzden motivasyona bağlı kalmak yerine daha sağlam bir sisteme ihtiyacımız var. İşte tam da bu noktada devreye disiplin giriyor. Şimdi motivasyon ve disiplin arasındaki fark şu. Motivasyon kalıcı değil. Aslında bir duygu. İyi hissedersen geliyor, kötü hissedersen gidiyor. Disiplin ise bir sistem. Koşullar ne olursa olsun seni harekete geçmeye itiyor. Tabii ki bu arada şöyle bir durum var. Disiplin dediğimizde her ne olursa olsun bütün koşullarda harekete geçeceğiz demek değil. Yine gerektiğinde kendimize zaman ayırmak, alan tanımak, dinlenmek için özellikle Bunlar olmadan disiplin de olmaz. Yani disiplin demek senin duygularını içinden alacağım ve sen bir robot olarak yarın hayata devam edeceksin, yeniden başlayacaksın gibi bir şey değil. Öncelikle bunu bir anlayalım. Kendimize çok yüklenirsek disiplin de sürdürülebilir olmayacaktır. Örneğin spordan gidelim bu örnekte. Spor yapacağınızı düşündüğünüzde enerji doluysanız, motivasyonunuz varsa güzel, yapabilirsiniz. Kolay bir şekilde yaparsınız. Ama motivasyonunuz yoksa ertelersiniz büyük bir ihtimalle. Ama bunu disiplinli bir şekilde ele alırsanız, bir gün önceden derseniz ki sabah sekizde kalkıyorum ve o sporu yapıyorum derseniz, iyi de hissetseniz, kötü de hissetseniz, içinizden gelse de gelmese de o sporu yaparsınız. Ekstra bir durum yoksa. Örneğin o sabah yine yapacağım dediniz, yattınız, ertesi gün oldu, çok hasta hissediyorsunuz, yapacak enerjiniz yok. Yapmayın o zaman. Yani burada kendimizi zorlamanın bir alemi yok zaten. Ama benim kastettiğim şey her zaman harekete geçmek için motivasyonu beklemek sürdürülebilir değil. Çünkü motivasyon çok gerçekten kalıcı bir şey değil ve küçük bir anda gelip gidebilir. Bütün hayatımızı motivasyona göre dizayn edersek çok çok yerimizde saydığımız zaman olur. Bunu kastediyorum. Yani motivasyonun gelmesini beklemek, yağmurun durmasını beklemek gibi. Zaman kaybediyorsun. Al şemsiyeni çık işte. Peki, disiplinli olmanın yolları nelerdir? Nasıl disiplinli olabiliriz? Küçük hedeflerle başlayacağız. Milyonlarca kez söylemiş olabilirim ama küçük hedeflerle başlayacağız. Çünkü şöyle düşünün. Zaten motivasyonunuz yok diyelim ki. Bir gün uyandınız ve sıfır motivasyonla hayata gözlerinizi açtınız. Ve bu noktada kendimizden bir sürü şey beklemek elbette ki harekete geçmemizi çok zorlaştıran bir durum olacaktır. Özellikle çok daha öncesinde disiplinli bir şekilde hareket etmeye alışkın değilseniz. Bu yüzden küçük adımlarla başlamak aslında disiplinle birlikte motivasyonunuzu da harekete geçirecek. Yani hedefi küçültmek ilerlemeyi kolaylaştırır. Bir saat spor yapmak yerine on beş dakika yürüyüş yapmak. Hedefi küçülttük. Daha yapılabilir duruyor. Bir de şöyle bir durum var. Zaten harekete geçtikten sonra motivasyon geliyor. Şey gibi düşünün. Bir dizi film izlerken biri bir şey yapıyorsa canımız o şeyi yapmak ister ya. Hani böyle bir motive oluruz. Başkalarını yaparken görmek bence büyük bir motivasyon kaynağı bu arada.
Aslında bu başkaları için, yani başkalarını izlerken de oluyor evet, ama kendimiz için de geçerli. Böyle ertelediğimiz bir şeyi yaptığımızda, harekete geçtiğimizde o şeyi yapmaya devam etmek istiyoruz bir noktadan sonra zaten. O yüzden motivasyon disiplinle birlikte geliyor. Yani harekete geçince, disiplinle harekete geçiyorsun, motivasyon azıcık geliyor gibi bir durum var. Bu yüzden çok büyük adımlar koymadan, çok büyük hedefler koymadan küçük adımlarla minik minik harekete geçtiğinizde zaten o hedeflediğiniz şeyden daha fazlasını bile yapabilirsiniz. Amaç gözümüzü korkutmamak olsun. Evet, disiplinli olmanın yolları demiştik. İkinci maddeye geçelim. Rutinler oluşturmak. Disiplin alışkanlıklarla güçlenir. Yani bir şeyi sürekli yaparak disiplinli bir şekilde harekete geçmek kolaylaşır. Bir şey rutin olduğunda hayatında artık düşünmeden harekete geçmeye başlarsın bir noktadan sonra. Örneğin her sabah on dakika meditasyon yapmak gibi bir rutin belirlediğinizi düşünün. Bir süre sonra o rutine alışacaksınız ve artık düşünmeden, şunu yapmam lazım demeden direkt kendinizi o şeyi yaparken bulacaksınız. Yani şey gibi, gece uyumak gibi. Disiplinli olmanın üçüncü yolu kendimize şefkat göstermek. Motivasyonumuz düştüğünde kendimizi yargılamak süreci çok daha zorlaştırıyor. Bir gün aksattığımızda kendimize şunu söyleyebiliriz. Sorun değil, bugün dinleniyorum, yarın devam edeceğim. Bu kadar. Hani şey olur ya bazen, bir şey yapman gerekiyor. Bugün erteledin ve bugün erteledin diye diğer günde erteledin. Aman, sağladın gitti, hep erteledin sonra. Bu olmasın. Bir gün dinleniyorsak sonraki gün kaldığımız yerden devam etmeyi bilmemiz gerekiyor. Disiplin tam da bu demek. Dördüncü yol şu, bazen kendi içimizde bu sistemi kurmak zor olabiliyor. Dışarıdan bir göze, objektif bir bakış açısına ihtiyaç duyabiliyoruz. Bu noktada yardım isteyeceğiniz, motivasyonunuz azaldığında, disiplininiz olmadığında, kendinizi tükenmiş hissettiğinizde size yardım edecek, sizi harekete geçirecek birinin olması çok kıymetli bir şey. Bu noktada yine ailenizden, arkadaşlarınızdan yardım alabilirsiniz. Destek aldığınızda motivasyon eksikliğinizde sizi ileri taşıyacak bir durum olur bu yardım almak. Eğer daha profesyonel bir destek almak istiyorsanız da benden yaşam koçluğu danışmanlığı alabilirsiniz. Yaşam koçluğu danışmanlığıyla sana özel bir plan çıkarabiliriz. Aynı zamanda disiplinini güçlendirir ve seni destekleyebilirim. Aşağıya katılım linkini bırakıyorum. Motivasyon her zaman yanımızda olmayabilir ama bu ilerlemeyi bırakacağımız anlamına gelmiyor. Unutma ki motivasyonu beklemek yerine küçük bir adım atmak bazen her şeyi değiştirir. Çekmemi istediğin bir video varsa yorumlar kısmına yazabilirsin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.